Ahir zamandaki iki rekat namaz. Cebrail aleyhisselam iki rekat namaz kılmış ve bu iki rekat namazı kılması tam 4000 ahiret senesi sürmüş. Sonra Allah Azze ve Celle'ye, Ya Rabbi, kainat yaratıldığından beri böyle namaz kılan başka bir kulum var mı demiş. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuş. Ahir zamanda gelecek olan ümmeti Muhammed'den, Habibimin ümmetinden bir kulum iki rekat namaz kılacak. Hatayla, kazayla, her türlü düşüncesiyle ve kaç rekat kıldığını bilmeden kılacak. Onların birkaç dakikada kılmış olduğu iki rekat namaz, senin 4000 sene kıldığın namazdan daha makbul olacak. Ya Rabbi, neden onların namazları bu kadar kıymetli? Çünkü onlar düşmanımı yıkarak huzuruma gelecekler. Bende düşman yok ki. Nefsinin şerrinden kurtulmaya çalışacaklar. Şeytanı yenip huzuruma gelecekler. Allah'ım, güzellik verdiğinde edep de ver. Makam verdiğinde adalet de ver. Servet verdiğinde cömertlik de ver. İlim verdiğinde amel de ver. İmtihan verdiğinde kolaylık da ver. Ömür verdiğinde bereket de ver. Ey ya Rabbel Alemin! Ölüm verdiğinde de cenneti de ver. Ya Rabbi, cennet verdiğinde de cemalullahını görmeyi bizlere nasip eyle. 1 ila 8 arasında aklından bir sayı tut. Bakalım senin nasibinde hangi nasihat varmış? Seçtiğin sayıyı ve nasibine çıkan nasihati yorumlarda belirtmeyi unutma. 1. Allah'tan başka hiç kimseden bir şeyi iki kere isteme. 2. Her şeyi herkese anlatma. Dost düşman, düşman dost olur. 3. Zenginliğini gizli tut. Fakirlik onun kardeşidir. 4. Sevildiğin yere sık sık gidip gelme. Muhabbetin ve itibarın zarar görür. 5. Mutluluğunu yüksek sesle haykırma. Çünkü hasetçinin uykusu hafiftir. 6. Dünyalık bir şey elde etmek uğruna edebinden ve dininden taviz verme. 7. Biri sana derdiyle gelmişse onu geri çevirme. Çünkü o Allah'a gitmiştir, Allah da sana yöneltmiştir. 8. Kendini kimse ile kıyaslama. Ya mutsuz olursun ya da kibirli.